Vay çok güzelmiş ya. Sizce ben yapabilir miyim bunu?
Tango mu yapacaksın Selim?
Ha, yapamaz mıyım?
Yaparsın canım. Doğrusu ben de izlemek isterdim.
Aşk olsun başkomiserim ya.
Aramızda yeni öğrenciler görüyorum galiba. Hoş geldiniz.
Biz aslında sizinle konuşmaya gelmiştik.
Arkadaşlar siz çalışmaya devam edin. Buyurun. Kubilay Güloğlu. Nasıl yardımcı olabilirim?
Cinayet masasından Başkomiser Orhan.
Komiser Selim.
Öğrencilerimiz Nurşen, Sevgi, Arzu hakkında konuşmaya gelmiştik.
Çılgın kızlar. Alemdirler vallahi. Muhabbetlerine doyum olmaz. Fakat iki gecedir gelmiyorlar kurslara. Yoksa bir şey mi oldu?
Dün gece burada değiller miydi yani?
Hayır. İlk defa oluyor. Ben de şaşırdım.
Kubilay Bey.
Kubi komiserim. Lütfen. Herkes Kubi der bana.
Peki, Kubi. Dün gece gelmeyen personel ya da öğrencileriniz oldu mu?
Turgut da Salih de yoktu. Turgut İzmir'deymiş galiba. Salih ise midesini bozmuş.
Buradalar mı şimdi?
Evet. Bakın şurada dans ediyorlar.
Turgut Kaplan, otuz üç yaşında, iş adamı.
Doğru komiserim. Dün İzmir'de bir toplantım vardı.
Gece orada mı kaldınız?
Evet, bugün döndüm. Kursu da kaçırdım maalesef.
Uçakla mı seyahat ettiniz?
Evet.
Salih Tüzün, otuz yedi yaşında, bankacı.
Yedim bir şey dokundu herhalde. Bütün gece kustum.
Bütün gece evdeydiniz yani.
Evdeydim komiserim. Hatta annem nane limon yapmış, o bile bir işe yaramadı.
Annenizle birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet komiserim.
Kubilay Bey?
Lütfen komiserim. Kubilay değil, Kubi.
Tamam, her neyse. Öğrencilerinizin arasında Nurşen, Sevgi ve Arzu ile yakın olan biri var mıydı?
Söyledim ya komiserim. Çok cana yakın kızlardı. Herkesle iyiydi araları. Nurşen'le Sevgi kankaydı zaten. Arzu'yla da burada tanışıp kaynaşmışlardı.
Peki öğrencilerinizin arasında şüpheli tavırlar sergileyen biri var mıydı?
Ne gibi?
Kadınlara düşkün, onları gözetleyen, asabi hareketlerde bulunan ya da sessiz, sakin, garip davranışları olan?
Bizim Necati biraz gariptir. İnsanlarla fazla konuşmaz. Göz göze gelmekten kaçınır. Böyle bir şeyden mi bahsediyorsunuz?
Olabilir. Kim bu Necati? Öğrenciniz mi?
Hayır, burada çalışıyor. Az önce de buralardaydı. Bir bakayım ben.
Benimki hastaymış. Bütün gece annesiyleymiş.
Benim adam da İzmir'deymiş. Dün uçmuş, bugün dönmüş.
Tamam, ben ikisinin de ifadelerini kontrol ederim. E artık geç oldu ya, gitmeyelim mi?
Necati diye biri varmış, onu bekliyoruz.
Yok komiserim, her yere baktım. Gitmiş.
Adam sabıkalıymış başkomiserim. on bir yaşında bir kız çocuğuna tacizden üç yıl yatmış.
Hemen merkeze alalım.
Başla.